Yunan mitolojisinin yeni bölümünden herkese merhabalar. Daha öncesinde bir tanıtım bölümü çekmiştim. Bu da artık serinin başlangıcının ayak sesleri. Ben yine hastayım bu arada. Yani sesim yine birazcık çatallı geliyor olabilir. Bu sefer ara vermek istemedim. Çünkü yoksa bu kış görüşemeyeceğiz gibi görünüyor. Hastalığım asla bitmiyor. Tam düzeldi derken tekrardan başlıyor falan. Ama neyse ki bu sesimle de idare edersiniz diye düşünüyorum. O yüzden bir video çekip başlayayım dedim. Eğer ki çok kötü olursam zaten yine bunu duyururum ama inşallah da olmam. O yüzden bu akşam böyle çekebildiğim kadar çok video çekmeye çalışacağım. Evet, serimizin ilk videosunun açılışına başlıyoruz. Zeus ile açılış yaptık. Tanrılar tanrısı olarak <laughs> bilinen o dönemde. Zeus'tan başlıyoruz. Çapkın tanrımız Zeus. Şimdi bir de Zeus'a bakalım. Zeus, Kronos ve Rhea'nın oğlu. Kronos zaman tanrısı, Rhea da tanrıların anası olarak geçiyor. Hikaye böyle başlayalım istedim. Hatta şöyle yapalım. Şimdi bir de Kronos ve Rhea'nın olduğu yere gidelim. Hikaye anlatmaya oradan devam edelim. İşte onların yaşadığı yere de geldik. Karşınızda zaman tanrısı Zeus'un babası Kronos ve annesi tanrıların anası Rhea. Evet, şimdi birazcık hikayeye dediğim gibi buradan devam edelim. Kronos babası Uranus'u tahtından ediyor ve bir kehanete inanaraktan da kendi çocuklarının da ona bunu yapacağını düşünüyor. Tüm çocuklarını bu sebeple yutuyor. Evet, doğan bütün çocuklarını mideye indiriyor. İlk başta 3 tane kız çocuğu oluyor. Hestia, Demeter, Hera ve sonra da 3 tane oğlu oluyor. Hades, Poseidon ve Zeus. Tabii ki tanrıların anası olan Rhea bu duruma çok üzülüyor. Rhea sonra son çocuğu Zeus'a hamile kalıyor ama biliyor ki yani onu da doğurduğunda kocası Kronos onu da mideye indirecek. O yüzden Toprak Ana'ya gidiyor, Gaia'ya. Diyor ki işte durumu anlatıyor. Gaia ona bir öğüt veriyor. Diyor ki sen bu çocuğu sakla. Ondan sonra doğumu yaklaştığında gidiyor Gaia'nın yanına. Gaia'nın yanında çocuğu doğuruyor. Çocuğu ona teslim ediyor. Gaia da Toprak Ana da onu bir mağaranın dibinde saklayıp büyütüyor. Rhea da çocuk diye bir tane taşı kundak yapıyor. Kronos'a veriyor. Kronos da çocuk mudur nedir deyip açmadan hop onu da yutuveriyor. Tabi mideye bir ağırlık da çöküyor.
Ondan sonra aradan zaman geçiyor ve Zeus artık yetişkinlik çağına geliyor ve babası Kronos'a savaş ilan ediyor. Babası arkasına Titanları alıyor ama yine de savaşı kaybediyor. Rhea da tabii durur mu Rhea ama Kronos'a diyor ki bak bey diyor sana diyor bir ilaç vereceğim diyor. Bütün diyor bu ağırlıklarını diyor midenden diyor söküp atacak diyor. Ona bir tane kusturucu ilaç veriyor ve o ilacı içtikten sonra Kronos bütün çocuklarını kusuyor. Kusarak çıkartıyor. Zeus Titanlardan, babasının yanında saf olan Titanlardan en çok Atlas ve Prometheus'a kızıyor ve onları cezalandırıyor. Atlas'ın omuzlarına gök kubbeyi veriyor. Prometheus'u da zincire vurduruyor. Çocuklarının bunu yapıldığını duyan Toprak Ana Gaia çok sinirleniyor ve diyor ki vay benim iyiliğimin karşılığı bu mu olacaktı? Seni ben bu yaşlara kadar baktım büyüttüm de sen benim çocuklarıma bunları mı yapacaktın diyerek Zeus'a çok sinirleniyor. Rhea'ya çok sinirleniyor ve onları lanetliyor. Neyse Zeus zaten bunları çok da sallamıyor. Kardeşlerinin de hepsine farklı görevler veriyor. Hades'i yeraltı tanrısı ilan ediyor. Bütün ölenleri yer altında ona karşılama görevi veriyor. Diyor ki bunlardan sen sorumlusun diyor. Onu yer altına gönderiyor. Poseidon'a denizleri ve okyanusları veriyor. Diyor ki buralardan da sen sorumlusun diyor. Onları da deniz ve okyanusların tanrısı ilan ediyor. Ve bilin bakalım ne? Poseidon'umuz tabii ki yarı balık adam. İşte böyle daha denizlere hakim olabilmesi için vücudunun yarısı balık olabiliyor. Bunun da böyle bir özelliği var. İşte bu da Ya aslında bunların böyle mızrakları falan da var ama ben onların bir türlü CC'lerini bulamadım. Bulursam onları da ekleyeceğim. Zeus çapkınlıklarıyla ünlü bir tanrımız olduğunu zaten söylemiştim. Sonraki bölümlerinde de yine bunlara değineceğiz. Hani babasına bir savaş açmıştı ya. İşte bu savaşta da tabii ki birisini hamile bırakıyor. Bu da Athena'nın annesi. Bir sonraki bölümde Athena'ya değineceğiz ve onun annesine değineceğiz. Tabii ki bu durumda <laughs> bizim bu arada evli. Hera ile evli. İlk önce Hera'dan mı bahsetsem, Athena'yı mı oyuna dahil etsem diye bir böyle ikilemde kaldım ama sanırım önce Athena'yı dahil edip sonra Hera ile olan aşkını anlatmak çok daha mantıklı geldi. Böyle küçük küçük hikayelerle çok da uzun olmayan bölümler halinde gidecek. Çünkü tarihi şeylerden bahsettiğimiz için birazcık sıkılabilirsiniz diye böyle düşündüm. Dediğim gibi yani Zeus'un biraz çapkınlıklarından bahsedeceğiz. Bu da güzel tanrıçamız Hera, onun karısı.
Evet, bu Hera'yı bu durum birazcık zorlayacak. Bunların hepsini Hera nasıl baş ediyor? Nasıl hepsinin canını okuyor? <laughs> Bunları da göreceğiz. Yunan mitolojisi gerçekten çok eğlenceli. Ben çok seviyorum. Ve bunu böyle Sims'e uydurmaya çalıştım. Umarım bu yeni başladığımız seri sizin de hoşunuza gider. O zaman şimdilik bu bölümün burada sonuna geliyoruz. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.